Sevgili takipçilerim, Adım Adım Gaziantep'te burada bir video çekmiştik biz yıllar önce. Bugün bir daha çekeyim dedim. Biraz sessiz kalacağım. Bazen arada konuşursam konuşurum. Burası İnönü Caddesi. Hoşgör'le Eski Doğum Hastanesi'nin olduğu caddeyi çekeceğim yine. Buradaki değişikliği siz görün. Ee, siz değerlendirin. Siz artık altına yorum yazarsınız. Yani insan manzaraları, esnafın değişikliği. Siz bakın bakın.
Vatanı kim sattı? İki köprü yaptı, dört tane köprü sattı.
Vatanı satanları görüyorsunuz. Bak burada da <laughs> iki kişi siyaset tartışıyordu. İki köprü yaptı, iki köprü sattı diye. Neyse. Size bırakıyorum. Hoşgör Doğum Hastanesi arası, İnönü Caddesi. <clears throat> Bir bakın bakalım. Hadi bakalım. Sessizce çekelim. Aslında biraz da şey, burada çekim yapmak riskli olur mu acaba? Buranın şekli şemali değişti biraz. Bu sağ taraftan gelirse Kurtuluş Camisi'ne gider. Eski hapis dediğimiz yere doğru gider. Şurada hemen size bir şey göstereyim. Bakın buradaki Kuzanlı Camisi. Onun da minaresi depremde yarı belinden kırılmış. Evet, evet. Çocukluğumuzda bir Ökkeş emmimgil vardı bizim. Akrabamız da emmi derdik. Bu caddeden onlara gider gelirdik ailece. Babam, annem. Elinden tutardım annemin, babamın.
Şöyle bir değişim gözlemliyorum ben burada. iki yıl ya da üç yıl önce burada video çektiğimde bütün tabelaların Arapça olduğunu gözlemliyordum. Bütün tabelalar Türkçe oluşmuş, olmuş. Ee, ama işletmecilerin çoğu Suriyeli sığınmacılar. İnönü Caddesi üzerindeyiz. Şu an nereye geldik? Ayşe Bacı Camisi dediğimiz yere doğru geldik. Ayşe Bacı Camisi zaten bu. Şu arada bir yerde olsa gerek.
Buranın, bu caddenin akşam daha yoğun olduğunu söylüyorlar. İşte işten çıkanların geldiği. Yani bir şey için, Suriyeli sığınmacılar için bir sosyalleşme alanı gibi bir şey olmuş. Nargile malzemesi satan yerler. Kuyumcular. Yani öyle bir cadde. Hem adım adım Gaziantep'te epeydir çekmiyorduk. Her ne kadar bir kere daha çekmiş olsak da bu caddenin havası biraz değişmiş. Özellikle tabelaları iyi olmuş. İşte Nargile Seyit bilmem Hüseyin Usta diye. Önceden o Hüseyin Usta'nın o Suriye lokantasıydı. İsmi farklıydı. Arapçaydı. Evet. Bibis ne haber Bibis? Bibis. Bibis. Antep pisi. Şu karşısı yukarı garajlar diye geçerdi. İsmi. Aynen. Burası yukarı garajlar diye geçer. Tamircilerin çok olduğu bir yerdi. Yanılmıyorsam yukarıya doğru bayağı bir yokuş var. Mardin Tepe mi derler diyorum oraya. Ha burada da Suriye menşeli yiyecekler, zahterli ekmek galiba. Onların lahmacunu. Yine bir başka lahmacun çeşidi. Şu malum pidelerden var. Kolay gelsin. Oo bak dönerler mönerler. Tam Suriye restoran. Evet, orası Mardin Tepe'ye doğru falan çıkar herhalde.
Şurada bir anım var, anlatayım da. Ondan sonra kapatayım. Anı dediğim de şey ya, çok böyle iyi bir anı değil. yetmiş sekiz falandı galiba. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Motosiklet de buradan karşıdan, karşı, karşı taraftan gelen arabaların gittiği istikamette. Ben de seyir halindeydim. Arkamdan işte bir esnaftan bir bağırık çağrık oldu. Arkama hiçbir şey anlamadım. Bir at arabasında at ürkmüş. At ürkünce sahibinin üstünden atmış, koşa koşa başıboş gidiyordu. At ve at arabası üstümden geçti. Resmen üstümden geçti. Ben o gün ölmedim. Ha, hiçbir yara bere, hiçbir şey, bir sıyrık almadan ki atın böyle üstümden geçtiğini hissettim yani. Ayakları hiçbir yerime değmedi. Sadece galiba bir ayağımın üstünden arabanın bir lastiği geçti. Ya bir korkmuştum. Yerden beni bir kaldırdılar. Herkes bir tarafıma bakıyor. Bir şey oldu mu, bir şey oldu mu, bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmamıştı. Hemen dükkanlardan birine girdim, patronumu aradılar. Dediler böyle böyle. Patron atladı geldi taksiye. Hiçbir şeyim yoktu. Burada böyle bir anım var. Tam şurada bir yerde oldu işte. Az ileride zaten şey, köylü garajı diye geçerdi. Kilis garajı da deniydi galiba. Şu sokaktan da bahsedip burası Kolejtepe. Ya Kolejtepe diyorum pardon. Amerikan Hastanesi'ne giden yol. Hmm, hemen sağda da Keban sineması vardı. Eskiler bilirler. Bu nedir? Nohut. Nohut. Nohut mu? Nohut mu bu, nohut mu?
Yuvalama.
Yuvarlama. Evde yapmak için yoğurtlu. Ha, ne pirinçten mi? Pirinçten mi?
Pirinç.
Bulgur mu?
Pirinç.
Pirinçten. Ha. Güzel. Elinize sağlık. Nerelisin? Halep. Halepli misin? Şamlısın. Kolay gelsin. Bunun pirinçten yapıldığını pek akıl erdiremedim ama yuvalama piyasasına da girmişler abi.
Çok faydalı cips. Çok faydalı. Sağda acayip derecede faydalı. Cips yemeyin arkadaşlar. Hiçbir cips yemeyin. Burada da aynı şey var. Kahke tarzı bir şey. Halep yapımı galiba. Tatlılar. İçeride de tatlılar var. Bu da yuvalama diyorlar buna. Ama nasıl tüketiliyor bilmiyorum. Bu yuvalama. Kolay gelsin. Yoğurtla yapılan yuvalama mı? Ha. Bunlar Halep tatlıları. Güzel. Hayırlı işler. Tatlıları da gördünüz. Gaziantep'te ilk defa açık çikolata. Hem de Toblerone. Toblerone çikolata gördük. Açık satılıyor ama.
Kameramaya çekeyim abi.
Yok be abi. Galas Galatasaraylı mısın?
Sen? Yok, ben Fenerli.
Cimbomlu musun? E ne o ne? <laughs> Güzel de ne var? Arap lokantası.
İnönü Caddesi'nde iki kaldırımı da çektim. İki kaldırımdan da enstantaneler. Yorum tamamen size ait. Yorum tamamen size ait. Ben İnönü Caddesi'nin her iki tarafında, her iki kaldırımını da çektim. Yeter. Hem size nostalji olsun diye, hem ben uzun zamandır buradan yürümemiştim. Hem de şimdi de böyle oturup izlemelik. Sokak sokak, adım adım Gaziantep fırsat buldukça çekiyorum. Haydi bakalım. Bu kaldırım biraz daha şen şakrak. Yani daha işleyen, daha işlek. İnönü Caddesi arkadaşlar. Evet. Ben yorumsuz çektim. Yorum sizin. Adım adım Gaziantep çekmiyorum biraz. Gel abi. Bunlar Fırat'ın balıkları. Tatlı su balığı bunlar. Oo, çok güzel. Sazan. Diğerleri deniz balığı. Bu caddede birkaç, iki tane balıkçı gördük. Güzel. Evet. Sevgili dostlar, siz size mukat olun. Benim kayınpederin evi burada. Hem ona doğru yürümüş oldum, hem size bir video nostalji yapmış oldum. Görüşmek üzere. Şubat bir iki bin yirmi dört Gaziantep. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Biraz nostalji olsun istedim. iki üç yıl sonra burada nelerin değiştiğini görmenizi istediğim için bir video kaydı oluşturayım dedim. Daha önce de çekmiş olmamıza rağmen ama hiç olmazsa bu değişikliği siz de benimle beraber gördünüz. Evet. Yeni yeni videolarda buluşmak üzere. bir Şubat iki bin yirmi dört. Herkese selam olsun. Siz size mukat olun. İlginç güzel videolar, içerikler üretmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince bilgim dahilinde. Hepinizi çok seveyim. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım. Abone olmanız için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Siz size mukat olun.